İşlem verilmiş. Burada toplama, şurada da çıkarma yapmamız gerekiyor. Tek seferde yapabiliriz. Paydalarını eşitleyip. Tabii şu altta çok yer olmadığı için ben yeniden yazacağım o kısmı. Ya da şöyle aşağı doğru gidelim. Bunu yeniden yazıyorum. Birinci ifade 1, paydası 1. İkinci ifade 1 bölü 2. Diğer ifade 1 bölü 3. Bunların paydalarını eşitleyeceğiz. 6 da eşitlenir. Şunu 6 ile, bunu 3 ile, şunu da 2 ile genişleteceğiz. Bölü, diğerine gelelim. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3, diğeri de eksi 1 bölü 4. Bunlar da 12'de eşitlenir. Şunu 6 ile genişletiyorum. Bunu 4 ile, diğerini de 3 ile genişletiyorum. Şimdi bu durumda şöyle sağ taraftan devam edelim. Şöyle. Birincisi direkt paylarını yazıyorum. Ortak payda altına alalım hemen. Birincisi şöyle yazayım ya. Birincisi 6. 1 kere 6 6. 1 kere 3 3 artı 3. Burası 1 kere 2 2 eksi 2. Bölü paydası 2 kere 3'ten 6. Ana kesir çizgimiz. Eşitleri buraya koyuyorum. Şimdi 1 kere 6 6. Pardon. Evet doğru. 12'de eşitleniyor da 6. 1 kere 6 6. 1 kere 4 4. Artı 4. 1 kere 3 3 ama eksi 3. Bölü bunların paydası ise 12 olacak. Şu yukarıdaki işlemi yaparsak 9, 2 çıkarınca 7. Yukarısı 7 bölü 6, aşağısı çıkarıyorum 4'ten 1'i. 4'ten 3'ü çıkarıyorum. 1, 7 bölü 12. Şöyle 7 bölü 12. Birinciyi aynen bırakacağız. Sabit kalacak birinci. İkinciyi ters çevirip ikisini çarpacağız. Bu durumda bizim ifademiz 7 bölü 6 çarpı 12 bölü 7 olur. 7'lerimiz sadeleşir. 12 bölü 6 ki o da 2 olur. Yani bütün işlemin sonucu 2.
Hocam.